Arkadaşlar, Mortal Kombat bölümüne hoş geldiniz. Açınca böyle bir yer çıktı karşıma. Bu ne abi? Üçüncü bölümden devam ediyoruz. <clears throat> Mortal Kombat'a. Şimdi şansımıza bir oyuncu mu gelecek? Bir savaşçı. Scorpion, Scorpion, Scorpion. Bunu açacağım. Ha, oyuncu değilmiş. Oha. Oyuncu da varmış da. Ben kaçırmışım. Tıklayaymışım keşke. Şimdi. Bu neydi abi? Evet, burada kaldık. Emrah. Edit Team'de kimse yok. Okey. Şimdi Sub-Zero burada mısın? Sub-Zero yok. Bu kötü. Neyse seni alayım. Sen buraya bak, seni alıyorum. Hmm. Arkadaşlar uyanır uyanmaz çekiyorum bu arada, söylediysem bunu tekrar. Hmm. Rally four. Hı, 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 hı. Geber, geber. Başladı. O kafamdan bıçak geçirdim. Sen daha neden gitmiyorsun oğlum? Ha. Sen de git lan. Oha. Oha değil. Oha zaten ölmüş. Na, na, na. Kırk. Sen ulaşırsın lan ona. Oha lan ne ara başladı. Çukur çukur sesler geliyor olabilir. Kulaklık. Oha kız bu ses kız. Ama bu haksızlık. Etti kıza. Neden hep bunu kullanıyorsun? Öleceğim. Öldü. Bu adam güçlüymüş ha. yetmiş bir. Bari kolaydı be.
Hayır. You lose. İlk defa. Nasıl bu duygu onu öğrendim artık. Demek öyle. Bir sonraki onlarla. Fight. Lütfen, lütfen. Abi hepsi bu mu? Lanet olsun. Hmm. Scorpion yok. Ne ne ne. Ben Scorpion'a Heropion diyeceğim. Çünkü gözleri beyaz ya, Herobrine gibi. Gel bu sefer. Hadi bu sefer gel. Gel hadi. Bu sefer ya. Bu sefer cidden öldürdüm ha. Abi bu hareketten nefret ettim. Abi seni öldüreceğim. Gel bakalım. Oha. Adam neredeyse öldü de. Abi benim adam. Headshot. Aa, oha ne kadar canımı götürdü. Oha. Fuck. Adam acımadı ha. Bu kız da acımadı. Abi zorluyorlar, bayağı bir zorluyorlar. İkinci kez you lose olmaz. You lose istemem, you lose istemem. İstemem. Dur bu sefer yendik galiba. Victory. Diğer adam vahşet. Hmm. Uh, uh. Tamam. Bu sefer iyi gibiydik.
Woo. What? Test room. What? Tek kişiyle. Tamamdır. Test room. Ama biz yendik. <laughs> Sub-Zero. Neyse inşallah Scorpion. Scorpion kanki. Scorpion yok. Neden yok? O zaman Sub-Zero ile geçeceğiz. Sub-Zero'nun kardeşi var. Sub-Zero'nun maskesi falan var. Bakın en alttaki karşı takımdaki. Oha la, direkt adamı gebertmeye başladım. O Sub-Zero şimdi nasılsın? Nasılsın Sub-Zero kardeşim? İyi miydin? Nasıldın? Ağzını ettik ha. O kadar güçlüdür müçlüdür diyoruz da. Oha. Direkt doksan altı damage. Dondura dondura beni mi dondurdun? Kustu. Kusma. Ölürsün. Ölüyorum. Bak sana ölürsün demiştim. <laughs> Ben sana ölürsün demiştim koçum. Right. Tam sefer pek zorlanmadım. Ama Sub-Zero da cidden diğerlerinden daha zormuş. Ama bu kız da güçlü ha. Kıza nasıl vurursun? Sevgilim nasıl vurursun? Bana vurdu, bana vurdu. Aa! Düşünsenize bir adam sevgilinize vuruyor. Siz de çıkıyorsunuz. Şey, sen nasıl vurursunuz? En iyisi tersine birkaç kere vurup sonra tarıyorsunuz, sonra kız gelip onu öldürüyor. Yuhu. Teşekkürler Kano. Blade Throw.
Sağ ol, thank you very much. Ama videoyu bitireceğim. Tamamdır abi, o da olabilir. Scorpion yes. Sub-Zero gerçeği bu. Sub-Zero. Beklerim ben. Ama aslında Scorpion iki daha iyi. Şuradaki başına baktığımda. Lan velet, sen ne yapıyorsun velet? Sokak dövüşü. Sokak versus velet. Beni öldürme, beni öldürme, beni öldürme. Burada yeri. Hey. Gel hadi kız dersin. Aa, bu da mı kız? Kız versus kız daha iyi. Come here. Kadın bıçaklı yüzüne gitti. Aa, kız ölecek. Hayır. Değiş. Çoktan öldü. Na na na. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Na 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 na. Na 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 na. No no no. Şarkısını öğrendim bu şarkıyı. Uuu, koydum. Lan o adamı getirin bana. O adamı getirin bana. Get over. Vahşet. Zaten sen bir çaktın mı öleceksin. What? What? Neyse. Her neyse. Bugünlük bu kadar. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Mortal Kombat'ın yeni bölümü galiba bugün gelir. Ya da Minecraft. Bilemiyorum artık ne gelir. Ya da yeni bir oyun da olabilir. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bye.